Böyle felçli?
Vallahi amca 10 senedir felçli.
10 senedir. Annem gelebilirsin istersen. Annemiz
Gel kızım. Tamam.
9,5-10 sene oldu değil mi?
10 sene.
10 senedir, 10.
10 sene.
Tam 10 senedir.
10 seneden felçli. Allah'ım şifa versin önce.
Amin.
Biz vesileyiz tabii ki. Kurban oldum Allah'ım. Şu an hiç kımıldatamıyor elini değil mi?
Sağ taraf ta göze kadar yok. Ayak ucundan tut.
Göze kadar yok.
He.
Göz de görmüyor o zaman.
Göz şu an tedavisini görüyor, görecek inşallah da.
Tamam. Şimdi canlı canlı göreceğiz inşallah.
İnşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Ahmet abi. Amcanın çorabını çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Getir amca şöyle. Şöyle bir. Bismillahirrahmanirrahim. Bu taktım x39.
Bunu koluna mı taktın hocam şimdi?
Bir tane koluna taktım.
Bileğine. Öbürünü çıkartmayacağız. Bak.